Fransa'ya seyahat eden Türk vatandaşlarının sayısındaki hızlı artış, özellikle Strazburg kentinde güvenlik endişelerini de beraberinde getirdi. Son dönemde hırsızlık, yankesicilik ve dolandırıcılık vakalarında yaşanan artış üzerine Türkiye Cumhuriyeti Strazburg Başkonsolosluğu, Türk vatandaşlarına yönelik resmi bir uyarı yayımladı. Yetkililer, Strazburg'un özellikle turistik bölgelerinde yoğunluk yaşandığını, kalabalık alanların suç grupları için fırsata dönüştüğünü belirtiyor. Şehirde artan turist sayısıyla birlikte Türk vatandaşlarının da sıkça hedef alındığı, bazı ziyaretçilerin tatillerinin hırsızlık ve dolandırıcılık olayları nedeniyle olumsuz etkilendiği ifade ediliyor. Artan şikayetler üzerine yayımlanan uyarıda, vatandaşların kişisel güvenliklerine azami dikkat göstermeleri istendi. Başkonsolosluk, pasaportların mutlaka fotokopisinin taşınmasını, kalabalık ve turistik alanlarda yankesicilere karşı dikkatli olunmasını ve üzerlerinde yüksek miktarda nakit para bulundurulmamasını tavsiye etti. Ayrıca kredi kartlarının temassız ödeme ve online alışverişe kapatılmasının olası riskleri azaltabileceği vurgulandı. Açıklamada, herhangi bir acil durumda Strazburg Başkonsolosluğu ile derhal iletişime geçilmesi gerektiği hatırlatıldı. Yetkililer, özellikle yaz ayları ve yılbaşı döneminde turist yoğunluğunun daha da arttığına dikkat çekerek, basit güvenlik önlemleriyle ciddi mağduriyetlerin önüne geçilebileceğini belirtti.